Cici Doktorum TV'de deli dolu iştah konuşurken tabii ki iştahın psikolojik yönünü atlamak olmazdı. Biz de çok sevdiğim arkadaşım psikolog Didem Evre ile iştahsızlığın psikolojisi nedir, iştahın psikolojisi nedir? Şöyle bir sizler için sohbette ederek anlatalım dedik. Hoş geldin Didemciğim.
Hoş bulduk.
Nasılsın görüşmeyeli?
İyiyim. Çok teşekkür ederim. Sen de çok iyi gözüküyorsun.
İyiyim, teşekkür ederim. Bıraktığım gibi inceciksin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nedir bunun psikolojisi? <laughs> Bir de bizim halimizin psikolojisi nedir?
Bilmiyorum.
<laughs>
Çocuklarla çalışıyor olmak bence bizi böyle iyi tutuyor.
Evet, evet.
Daha belki canlı tutuyor diyebiliriz.
Yani beni böyle iyi tutuyor, seni bayağı böyle formda tutmuş. <laughs>
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Didem'le biz çok çalıştık zamanında. Bütün hastalarımıza gelişim testleri yaparak çok da güzel günlerdi.
Bayağı işler yaptık. Aynen, aynen. Şimdi tekrar yad ediyormuşuz o anları da.
Şimdi de evet. Şimdi de benim iştah psikolojisi düşündüğüm anda aklıma Didem sen geldin. İştah psikolojik bir şey mi?
İştah tabii ki yani genel olarak baktığımızda iştahın psikolojik olup olmadığını öncelikle bir iştahın tanımını ele almamız lazım.
Hı hı.
İştah bir besini keyifle ve isteyerek yeme halidir, yemektir.
Hı.
Hepimiz için geçerli bu zaten.
O bende çok.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Çok severim.
Bende de aslında çok göstermesem de belki bende de aynı şekilde. Ama kişinin bu yeterli besini almaması, iştahının kesilmesi, yeme düzeninin bozulmasıyla yeterli gıdayı almaması iştahsızlık olarak tanımlanır.
Hı hı.
Tabii ki psikolojik mi diye sordun. Hani psikolojik boyutu da var, fizyolojik boyutu da var elbette. Fizyolojik boyutu senin işin zaten. Hani o sebep aynen, aynen öyle.
Onu biz hep konuştuk. Onunla ilgili çok güzel videolarımız var. Ama ben her videoda döndüm dolaştım şunu söyledim. Temcit pilavı gibi olacak annelerimize ama ben kendimden örnek vererek söyledim.
Hı, hı. Evet, evet öyle olursa.
Ben sinirlenirim, yerim.
Hı, doğru.
Sevinirim, kutlamak için yerim. Üzülürüm, içime kapanırım, yerim. Yani iştah benim için eşittir psikolojik durum yani.
Çocuklarda işte tam tersi oluyor.
Çok net
Maalesef hani böyle sinirlendiğinde, üzüldüğünde, öfkelendiğinde iştahta evet bir anda kesilme ortaya çıkıyor.
iştahsızlık oluyor. Biraz da herhalde o tepki veriyor değil mi?
Evet.
Oral bir tepki. Hı hı.
Aynen öyle. Vücudun hani tepki vermesi. O yüzden genellikle ailelerde en çok hani iştahsızlık olduğunda ilk önce aslında çocuk doktoruna ya da herhangi bir doktora gidiyorlar.
Evet.
Ama psikolojik boyut maalesef ki ihmal ediliyor.
Maalesef. Maalesef.
Şimdi biz hani onunla ilgili daha çok konuşacağız.
Evet, evet.
O ihmal edilen kısmıyla ilgili konuşacağız.
Buradan insanları uyaracağız. Aslında hani gelin tamam çocuk doktoru görsün, tetkikleri yapsın ama biz zaten söylüyoruz. Burada biraz da Hangi tip iştahsız çocuk? Onun da videosu olacak.
Hı hı.
Aslında belki de çocuğun iştahı normal de annenin istediği miktarda ve şekilde yemiyor.
Heh, aynen öyle.
Annenin yediği şeyleri yemiyor. Bu da anne de benim çocuğum yemek yemiyor ve iştahsız moduna giriyor.
Kesinlikle.
O anne de ondan sonra o evi kasıyor, kavuruyor.
Aynen. Aynen, bu çok büyük yanılgı gerçekten.
Evet.
Mesela özellikle şeye dikkat çekmek istiyorum. Ailelerin çocuğum iştahsız diye geldiği bazı zamanlar var. Bu mesela özellikle çocuğun ilk yürümeye başladığı zamanlar.
Evet.
Çocuğum yemiyor, zayıfladı, kilo kaybetti şeklinde geliyorlar.
Evet.
Ama burada şunu atlıyorlar ki aslında o an yememelerinin sebebi yeni bir durumu keşfediyorlar. Yürüyerek bağımsızlıklarını kazanmışlar.
Benliğini aldığı, ben dediği dönem.
Aynen öyle, aynen öyle ve hani bir şeyleri keşfetmeye çalışıyorlar.
Evet. Evet.
Tam o bir şeyi keşfetmeye çalışırken belki tam hedefe doğru ilerlerken annenin onu alıp hemen mama sandalyesine koyması tabii ki çocuğun kendini kapatmasına neden oluyor.
Ay çok haklısın.
Ve hani yemeği maalesef ki kesiyor. Ailede niye iştahsız, neden bu çocuğum yemiyor? Tabii ki sen onu bir hedefinden alıkoyuyorsun.
Şu an bir oyun oynayacaktı, bir yere gidecekti, bir şey keşfedecekti.
Bu en büyük yanılgı. Hı hı. Aynen.
Zorla metazolü oturtturup orada işte çocuğa yemek yediremezsin.
Aynen öyle.
Çok haklısın.
Aynen öyle. Aynen. Maalesef en büyük hatamız bu iştahsızlık konusunda başvuran ailelerde yaşadığımız.
Evet, zaten pandemi döneminde iştahsızlık çocuklarda evet oldu ama ben son dönemde çocuklarda obeziteyi de çok fazla <laughs> görüyorum. Pandemi göbeklerimiz var bizim artık.
Oo, oo, o çok fena olmuş.
<laughs> Çocuklarımız löpçük löpçük şuralarında küçücük küçücük göbekleri oluştu.
Obezite görmeye başladı.
Tabii hareketsizlik vesaire.
Evet, ekran başında çok fazla vakit geçiriyor olmak.
Aynen ekran başında vakit geçiriyor olmak. Peki en sık psikolojik olarak iştahsızlık yapan nedenler nedir?
En sık gördüğümüz huzursuz aile ortamı oldukça etkili iştahı kesen davranışlardan.
Nedir huzursuz aile ortamı?
Şimdi yine pandemiden girdiğim için söyleyeceğim. Pandemi şartlarında özellikle bütün herkes eve kapandı. Bütün anne, baba, çocuk herkes evde. Dolayısıyla çocuklar anne babaların daha çok kavgalarına, çatışmalarına şahit olmaya başladılar.
Evet. Hatta çok özür dilerim sözünü kesiyorum ama hatta biz bir Covid sayısı da yaptık biliyorsun.
Evet. Hmm.
Orada pandemide çocuklara şiddetin arttığını ne yazık ki gördük istatistiksel olarak.
Aynen. Evde olduğunda tabii ki bir de çocuk da çok fazla ekran başındaysa eğer aile ister istemez bu durumu kabullenemiyor.
Evet.
Ama evet hani bu da maalesef.
Ebeveynler arasında aile ilişkilerinde de bozulmalar oldu.
Evet. Evet, çok çok boşanmalar çok arttı.
Bu mudur huzursuz?
Bu hani sebeplerinden bir tanesi. Çocuk tabii ki evde huzursuz ortamı görünce kendine yönelik bir durum zannediyor bunu özellikle. Kendi güvenliğinin tehdit altında olduğunu, özellikle küçük yaş grubu için söylüyorum bunu.
İşte kaç yaş grubu için bunlar?
Yani bu söylediğim özellikle hani bir 6 yaş grubu için diyebiliriz.
Evet.
Bir 6 yaş.
Evet.
İlkokuldan sonra biraz daha hani dönem olarak daha farklı bir döneme girip biraz daha somut düşünebiliyorlar.
Hı hı.
Soyut pardon düşünebiliyorlar.
Hı hı.
O yüzden daha farklı. Ama daha önceki yaş grubu somut dönemde olduğu için henüz neyin ne olduğunu mantığını oturtamıyor. O nedenle bu durum sanki ailem arasında bir durum var ve ben ne olacağım kaygısını yaratıyor.
Hı hı.
Bu kaygılar, işte bu üzüntüler bazen öfke olarak çıkıyor. Çok farklı boyutlar çocuğun duygu durumunu etkiliyor.
Hı hı.
Tabii duygu durumu olumsuz etkilenen çocuklarda da farklı tepkiler oluyor. İlk giden İlk giden de kesinlikle iştah oluyor.
De iştah tabii ki. Bir de tepki olarak da iş yememeyi, yani çocuk bakıyor ki aile yemek yemesini çok abartıyor.
Yemek verince. Evet, evet.
Her şey yemek yeme üzerine. Ye şunu alalım, ye bunun ödülünü verelim, ye şunu kazan bilmem ne.
O da çok fazla görüyoruz.
Aa, ben onlara tepkimi ilk vereceğim şey ağzımı kapatarak yememek diyor.
Aynen. Aynen. Aynen öyle. Çok fazla.
Aslında hani biraz da ona mı değinsen acaba, yemek yeme olayını çok mu büyütüyoruz?
Çok fazla yine rastladığımız konulardan bir tanesi. Özellikle ben hani okul öncesi çocuklarla ağırlıklı olarak da çalışıyorum. O yüzden hani çok da fazla böyle bana gelen danışmanlığa gelen ailelerde de çok karşılaşıyoruz bu durumda.
Hı hı.
Çocuğa yiyecekleri farklı formatlarda, işte püre şeklinde, işte mesela bir ıspanak verecek ama o ıspanağı farklı şeylerin içine karıştırarak vermeye çalışma.
Hı hı. Ne kadar çok şeyi katıp da besin değerini arttırmaya çalışıyor ama görsel olarak
Arttı. Kesinlikle. Bozuyor. O görselliğin bozuk olması da tabii ki çocuğun o yemekten kendini uzaklaştırmasına sebep oluyor. Onun dışında mesela çok uç boyutlarda örnekler var. Çocuğun uyurken beslemek gibi çocuğu.
evet.
Onun dışında işte çocuğun açlık sinyallerini almadan zorla beslemeye çalışmak gibi. Ve en çok hani çok fazla yaşadığımız şey de özellikle çocuğu ekran karşısında hani bir şeyle oyalansın.
Hı hı. Tabletle, telefonla.
Aynen öyle. Tableti, bir müziği açarak ona bakmasını sağlayarak beslemek.
Ne oluyor orada? Ne oluyor orada?
O şekilde beslediğimiz zaman,
Yani ne zararı var? Onu özellikle altını çizmek, böyle yıldızlar falan atmak istiyorum yanına.
evet. Doğru doğru. O ben de hakikaten özellikle konuşurken ona çok fazla değiniyorum.
Evet, evet, evet.
Genellikle hani bu şekilde verdiğimiz zaman çocuk bir kere yediği yiyeceğin ne olduğunu kavramıyor. Çünkü o an zihni, o anki aklı sadece o izlediği ekranda izlediği çizgi filmde ama o yemekte değil.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ne yediğini bilmiyor. Bilinçsizce ağzına bir şeyler giriyor.
Hı hı.
İstediğimiz şey şu aslında, biz çocuğu beslerken yediği şeyin ne olduğunu fark etsin.
Evet.
Onu ağzında,
Kokunu kokusunu alsın, tadını alsın, hazını.
aynen öyle. Aynen onun dokusunu, aynen hazını alsın.
Evet.
Hatta biz ona biraz sonra belki biraz daha detaylı değiniriz ama şeyi istiyoruz. Yani aile, anne çocuğunu beslerken işte o ekran hiçbir şey olmasın.
Çocuğa verirken anne yemeği hatta sorsun, nasıl bir tat alıyorsun? Yediğin şey ekşi mi, tatlı mı, acı mı, nasıl bir dokuda, işte dilinde bir çevir.
Hmm.
Bu sayede hem çocuğun kavram bilgisini de geliştirmiş oluyoruz.
Hı hı.
O işte bütün o ekşi, tatlı, tuzlu, bütün onları da bilmiş oluyor.
Evet.
Zihinsel gelişimine de aslında katkıda bulunuyoruz.
Oyuna da çeviriyorsunuz bir yandan.
Ve oyunlaştırıyoruz. Demek bir anda ne oluyor? İşkenceden keyfe aslında dönmüş oluyor.
Keyfe ve oyuna dönüyor. Evet.
Aynen öyle. O yüzden buna çok önemsiyoruz. Yemeği bir keyif anı haline getirmek ve çocuğa zorla yedirmek yerine o anın, o hazzın tadını çıkarması ve hani yediği şeyin farkına varmasını istiyoruz.
Evet. Oysa ki tablet ve televizyon vesaire gibi bir şeye daldığında onlar hep, ben bu konuyu gündeme getiriyorum. Çok hassas konum bu benim. Görüntüde mesela bir şey görüyorsunuz siz, işte atıyorum bir tane kedi yürüyor, orada süte gidiyor, süt içiyor. Biz bunu izliyoruz ama onlar onu piksel piksel görüyorlar.
Evet.
Neden sonuç ilişkisi yok küçük çocuklarda.
Yok, aynen öyle.
O yüzden de ne olduğunu da anlamıyor.
Kesinlikle.
Böyle kilitleniyor kalıyor çocuk. O arada da siz onu anlamadan tıkıştırıyorsunuz.
Yediriyoruz. Aynen öyle. Bilinçsiz bir şekilde.
Peki bu tarz beslenme yapılan çocuklar ileri dönemde nasıl risklere sahipler?
Bir kere yetişkinliklerinde çok fazla yemek seçiyorlar. Yani her yemeği yemiyorlar.
Hmm.
Onun dışında en büyük risklerden bir tanesi yeme bozukluklarını çok fazla görüyoruz.
Hı hı. Yani bulimi veya anoreksi gibi.
Ergenlikte ve yetişkinlikte bulimi, anoreksiya gibi. Bunun dışında çok fazla obezite meyilli oluyorlar.
Hmm.
Bu gibi hani olumsuz ileride.
Çünkü televizyon karşısında tepsi önünde yemeye devam ediyor.
Aynen öyle.
Çünkü alışkanlığı bu.
Yani alışkanlıktan sadece o yemeğin aslında tadını bildiğinden, sevdiğinden değil, bu şekilde yemeğe alışmış.
Hı hı.
Düzenini de o şekilde kurduğu için ilerleyen yaşlarda da devam ettiriyor bu alışkanlığını.
Maalesef, maalesef. Bu iştahsız çocuklarda yapılan en büyük yanlışlardan biri değil mi?
Evet, kesinlikle.
Peki başka ne yanlışlar var iştahsız çocuklara yaptığınız?
İştahsız çocuklara yaptığımız başka yanlışlardan şeyden bahsedebiliriz. Biraz evvel zaten onu söyledik ama çok fazla yemeğin formatını, biçimini bozuyoruz.
Hı hı. Daha eğlenceli yapalım.
Aynen öyle. Bu çok önemli.
Hatta birlikte hazırlayalım.
Bunu yapıyor olmak çok önemli.
Hı hı.
Şu çok önemli iştahsız çocuklar için aynı sofrada yemek yemek her zaman. Çocuğun yaşı henüz küçükse dahi, yani mama sandalyesinde oturacak bir yaştaysa dahi o mama sandalyesinin masayla aynı boyutta olması ve çocuğun anne ve babayı da yemek yerken görüyor olması çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani aile bireyi olduğunu hissetmek açısından da çok önemli.
Aynen, aynen öyle.
Hani hep böyle sofralar ailenin toplandığı yerlerdir. Aslında onu daha 6. 7. aydan itibaren kurmak lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bu düzeni kurmamız çok önemli.
Hı hı.
Onun dışında söyleyebileceğimiz muhakkak abur cuburdan uzak olması, hani öğünler Asla su dışında bir şey çok fazla vermemek ki hani doğru zamanlarda yeteri kadar beslenebilsin.
Hı hı. Hı hı. Evet, mesela bir çocuk çikolatayı yiyor.
Hı hı.
Çikolata çok ciddi kalorili bir şey.
Evet, evet, evet. Şeker.
Ondan sonra işte bir saat sonra hadi bakalım siz şimdi o çocuğa bir yemek yedirin.
Aynen, hayatta yemez.
Biz çok ısrar ediyoruz. Mesela birçok hastamı görüyorum ağzını şöyle tutarak,
Kesinlikle. Çok, çok fazla tutarak yedi. İşte o yüzden uykuda besliyorlar belki de hani bunu da yaşamasınlar diye.
uyku da aynı şey, televizyon, tablet karşısında besleme de aynı şey.
Aynen, aynen, aynı, hiç birbirlerinden farkı yok.
Peki bunu çocuk nasıl algılıyor? Yani şu ağzını açarak yedirmeye çalışmayı çocuk nasıl algılıyor?
Bir kere çocuğun hani kendi bireyselliğine aslında müdahale etmiş oluyoruz.
Hı hı.
Çocuğa bir seçim şansı vermemiş oluyoruz.
Hı hı.
Bunun yerine biz aslında tam hani tersi uygulama şunu bile söylüyoruz ailelere. Hani bu tamamen zaten üzerine çizdiğimiz bir şey dedik ama aynen öyle.
Hiç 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 yani evet kesinlikle ama çok yapıyorlar.
Yemeği bile biz tercihli sunmak taraftarıyız iştah açmak için.
Hı hı. Yani iki tane tercih verip mi?
Aynen öyle. Hatta şey de değil. Mesela bazı aileler hani anne veriyor çocuğu tabağı çocuğun önüne ve böyle tabak dolu. Bütün ama nasıl yani biz bile onu yiyemeyiz birer yetişkin olarak.
Hı, porsiyonlar. Evet.
Bu değil. Bunun yerine ortada bir tabak var. Oradan yaşına göre tabii küçükse küçük bir miktar, evet, hani onu çocuğun önüne koymak, isterse dahasını vermek.
Porsiyon almak. Hı hı.
Yaş biraz daha büyükse 3 yaş üzeri gibi diyelim.
Hı hı.
Tabağın önüne kendi boş olarak koyup önüne yiyecekleri, alternatifli dediğim yiyecekleri koymak.
Evet.
Mesela bir sebze grubu, bir işte protein grubu mesela.
Hı hı.
Onlardan mesela ikisini de yemen gerekiyor. Ama önce hangisinden başlamak istersin gibi.
Hı.
Yani ikisini de yemek zorunda olduğunu ama seçerek önce hangisini istersin diye bir tercih şansı olduğunu göstermek aslında.
Hı. Hı. Çocuk kendini daha iyi hissedecek. Daha karar merci hissedecek.
Kesinlikle. Aynen. Ben tercih ediyorum.
Birey olduğunu düşünecek.
Aynen.
Özellikle 2 yaş grubu çok zaten o 2 yaşı da ayrıca seninle konuşalım Didemciğim.
Tamam.
2 yaş grubu zaten çok inatçı bir ve ben varım dediği bir dönem.
Konuşalım. Evet, evet, evet.
O dönemde gereksiz yere çocuğun o tabak bitecek diye ısrar etmenin çok ciddi psikolojik sonuçları var.
Aynen. Çok, çok fazla.
Hı hı.
Aynen öyle. O yüzden bu önemli. Keyifli bir ortam olması çok önemli yemeğin.
Hı hı.
Nasıl hani hep ailelere biz sadece beslenmeyle ilgili değil, normal zamanda da çocukla ilişkinizde hep keyif alın, telaşlı olmayın, üzerinizden o kaygı varsa bir ceketi çıkarır gibi aslında onu arınarak çocuğunuzun yanında olun. İşte bez süt verirken özellikle.
Evet.
Hani bu olumsuz bütün duygulardan arınarak bu duyguyu çocuğa da tattırın diyoruz.
Hı hı. Zaten iletişim beslerken iletişim çok önemli.
Aynen, aynen.
Siz negatif duyguda olursanız çocuk da aynı tepkiyi verecek size.
Aynen öyle. Dolayısıyla hani yaş büyüdükçe de aynı şekilde çocukla iletişimi iyi bir şekilde kurdukça, telaşsız, panik yapmadan, yemeği keyif haline getirdiğiniz sürece çocuk da her türlü yemeği yemeye istekli ve meyilli olacaktır.
Evet.
Bu da çok önemli. Bir keyif halinde her şeyi yapmak. Oyun oynamayı olsun, uyku saatlerini olsun, yemek saatlerini olsun.
Bunu bir keyif haline getiriyor olmak da yine faydalı uygulamalardandır.
Peki yemeği oyun haline getirmeyi öneriyor musun?
Şöyle yani yemeği...
Yoksa yemek yemektir, oyun oyundur mu?
Tabii ki yemek yemektir, oyun oyundur. Yani hani burada kastettiğim benim oyun hali, yani oyunlaştırmak derken şu yanılgıya düşüyor yine aileler.
Hı hı.
Masaya yemekle birlikte bir sürü oyuncak geliyor.
Oyuncak.
Yani çünkü çocuk oyalansın, onu oradan çalıyor, elinde işte çocuğun eline o bebeğini veriyor.
Dikkatini dağıtacaksınız yine.
İşte bir yandan arabayı sürerken ağzına bir şey evet koymaya çalışıyor.
Ağzına koyun.
Bunlar değil bizim istediğimiz. Bizim istediğimiz anneyle arasındaki o göz teması, o iletişim.
Göz teması.
Yani şu olabilir mesela, anne çocuğuna yedirirken hani az önce söylediğim gibi hani o tadını almasına dair bir konuşma yapabilir.
Hı hı.
Onun dışında bir şarkı eşliğinde belki aralarında ortak o yemeği sağlayacak bir şarkı vardır, bir hikaye vardır.
Daha güzel, evet.
Onun eşliğinde çocuğuna yediriyor olabilir. Bunlar önemli.
Peki şeyi önerir misin? Çocuğun mesela sofra saatlerinin belirli saatlere eşlenmesini ve onun önünde bir ritüel yapılmasını.
Evet.
Mesela sofraya oturmadan önce ellerimizi yıkıyoruz. Hadi bakalım şimdi sofraya oturacağız ve ellerimizi yıkıyoruz diye sofraya bir hazırlık aşamasını da öneriyor musun?
Hı hı. Olur, güzel olur, çok da iyi olur.
Hı hı.
Çünkü her işte bir rutin geliştirmek aslında, evet, seviyorlar çünkü sınırlarını biliyorlar.
Evet. Çocuklar rutinde mutlu oluyorlar değil mi? Hı hı.
Dolayısıyla hani aynı şeyi evet beslenme için de yapabiliriz. Yani çocuğa hadi ellerimizi yıkayalım dediğinde anne, çocuk bilir ki evet arkasından sofraya geçilir ve yemek saati başlar.
Hı hı.
Dolayısıyla önemli. Tüm bu rutinleri kurarken dikkat edeceğimiz şeylerden bir tanesi de uyku saatlerine çok denk gelmesi.
Evet.
Yani çocuğun çok hemen uykudan uyanır uyanmaz ya da uykusunun çok geldiği saatlerde olmaması. Yani daha enerjisinin yüksek, işte o keyif aldığı anlarda, daha mutlu olduğu anlarda aslında yeme işlemini gerçekleştirmek.
Hı hı. Hı hı. Yani huysuz, huzursuz çocuğu yemek yemeye zorlamamak lazım.
Kesinlikle.
Zaten kazanamazsınız orada çocuğu.
Önemli olan bu. Aynen öyle. Yani çocuk için zaten o eziyet haline gelir.
O olay bitmiştir. Sonra da şu ağzı kitleme var ya.
Aynen öyle. Çok fazla. Ağzı ki bende de varmış o. <laughs>
Vah! Annene gidip soracağım. <laughs> Annen çok mu ısrarcıymış beslemede?
Aynen. Aynen. Yani büyük ihtimalle beslerken o hatalara düştüğü zamanlarda olmuş.
Evet, evet.
Ağzında biliyorsunuz hani ağızda çok fazla tutma durumu, aynen öyle.
Şurada tutanlar var. Evet.
Bunlar da büyük ihtimalle yapılan hani yanlış besleme, az evvel konuştuğumuz zaten belki aşırı beslemeye çalışmaktan çocuğun reddetmesine sebep oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir de dikkat aslında çekmek istediğim kısım da hani aileler çok fazla gerek hani hızlı olsun, işte o yedireyim her şey, o kitlemeden de aslında sen bahsedince de aklıma geldi.
Hı hı.
Çocuklara elleriyle kavramaya bir şeyleri başladıkları noktadan itibaren çatal bıçak, çatal kaşık kullandırmaya aslında alıştırmalarını söylemek istiyorum. Bu da yine iştahsızlığın önüne geçecek.
Alıştırmaları lazım.
Çocuğa kontrol duygusunu verecek.
O zaman o BLW dediğimiz yöntemi öneriyorsun aslında.
Evet, evet. Ay, çok öneriyorum aslında.
Evet. Dokusunu alması, kokusunu alması.
Kesinlikle eline alması o finger food dediğimiz küçük işte haşlanmış sebzeleri 6 aydan itibaren eline alması, işte gerekirse parçalaması, ağzına atması, çevirmesi, oynaması.
Evet. Hı hı. Gerekirse onunla oynaması, alıp onu oraya buraya sürmesi.
Kesinlikle, kesinlikle çok faydalı. Çünkü ona belki ayrı bir zamanda o konuya da gireriz ama gerçekten yapılan çalışmalar hani BLW ile beslenmiş çocukların diğer çocuklara kıyasla iştahlarının daha iyi ve beslenme alışkanlıklarının diğer çocuklara göre daha iyi, daha başarılı olduğunu gösteriyor.
Hı hı. Yani yeme bozuklukları daha az oluyor değil mi onlarda?
Hayır, o mesela obeziteye karşı koruyucu olduğu ortaya çıkmış.
Aa, harika.
Obeziteden daha koruyucu oldu, daha uzaklaştırdığını ortaya koymuş ve sağlıklı bir beslenme alışkanlıkları olduğunu ortaya koymuş yapılan çalışma.
Hı hı. Hı hı.
Çok yeni alternatif bir yöntem. Ama gerçekten hani özellikle ek gıdaya geçildikten sonra ben de öneriyorum ailelere.
Denenebilir. Evet. Aslında şöyle, yani ebeveyn olunca karşıda çocuğuna işte en iyisini yedireyim, en doğrusunu yedireyim. Bu bir içgüdü tabii, yani evladına bir canlı olarak düşünüyorum.
Evet.
Hayvanlar için de aynı şey söz konusu. Yani biz anne olarak, en çok da anneler, içgüdüsel olarak besleme, ona bir şeyler verme, büyütme, elinden geldiğince uğraşma.
Hı. Doğru, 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 doğru. Doğru.
Mesela ben şöyle gözlemliyorum. Anne bütün gün çalışıyor ve zaten çocuğuma yeterince vakit ayıramıyorum psikolojisinde.
Evet, yetemiyorum diyorsun.
Yetemiyorum. Akşam eve geldiğinde de o yemeği yedirmek onun için çok büyük bir şey.
Evet, evet, aynen öyle.
O bir checklist değil.
Evet, aynen.
Değil mi?
Kesinlikle.
Checklist değil. Yani o dönemi daha böyle karşılıklı iletişimle.
Kesinlikle. Evet, aynen. Yani onu sadece hani nasıl oyun oynamak istiyor sizinle çocuk, hani annesiyle vakit geçirmek istiyor.
Hı hı. Evet.
O vakit geçirmenin bir parçası olarak uygulamak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani bunu yedirdim, ben artık başarılı bir anneyim değil.
Tamam, bitti benim için değil. Değil.
Kesinlikle, kesinlikle.
O zaman ortak edelim.
Evet.
Hem soframızı ortak edelim, biraz daha büyüdüğünde yemekleri hazırlamaya ortak edelim.
En önemlisi. Çok iyi olur.
Tatları tatmaya ortak edelim.
Edelim. Soralım, hatta fikirlerini alalım. Hani bir yemeği yaparken tattırıp nasıl sence? Hani tadı nasıl?
Hmm.
Fazla mı tuzu kaçmış? Acısı nasıl? Biraz daha işte bir şey eklememiz gerekiyor mu?
Hmm. Biraz kekik mi eklesek, gel bir ekleyelim, bir tadına bakalım gibi.
Gibi. Heh, kesinlikle. Bu şekilde dahil ediyor olmak.
Ama yemek zorundasın, bu bitecek, işte bunu ye parka gidelim, bunu ye çikolata alalım.
Evet. Kesinlikle.
İşte biz bunları millet olarak çok fazla yapıyoruz.
Kesinlikle.
Çok fazla yapıyoruz.
Maalesef. Bir de şeyi çok yapıyoruz Merve, ondan da bahsetmek istedim aklıma gelmişken. Hani demin dedim ya, formunu çok değiştiriyoruz yiyeceklerin.
Evet, evet.
Bu dışarıda çocukların çok seçici olmasına yol açan bir durum.
Hı hı.
Biz çocuğa zannediyoruz ki işte o pizzanın üzerine ıspanağı koyarak ıspanaklı pizza yaptık. Ya da ne bileyim karnabaharı pilav haline getirip yedirdik diye düşünüyoruz.
Sanki anlamıyor.
Evet, hani çok mutlu olduk, onu yedirdik. Ama bu formatı bozduğumuz zaman, o karnabaharı karnabahar olarak tanımadığı zaman çocuk, o özellikle kreşe başladığında, okula gittiği zaman, tabii ki okulda bir yemek çıktığında önüne karnabahar pilav olarak ya da bir ıspanak pizzanın üzerinde bir çeşni olarak gelmiyor.
Hı hı. Gelmeyecek.
Bir yemek olarak.
Normal yemek olarak geliyor.
Yani orada ıspanak yeşil.
Ama o edepsizler ne yapıyor biliyor musun? Siz evde böyle 40 takla atıyorsunuz, yemiyor o edepsizlikler.
Evet, yiyorlar.
Gidip kreşte yiyor. Niye?
Aynen öyle.
Niye peki?
Orada şey çok önemli. İlk başta tepki gösteriyorlar bu arada, onu söyleyeyim.
Evet.
İlk başta hani mesela onunla ilgili de ciddi şikayet. Ben böyle yediriyorum, okulda böyle diye yemiyor, ne yapalım diye şikayet çok geliyor. Biz de senin de sorduğun gibi tamam biraz bekleyin, yavaş olun. Evet, ilk başta yeni bir şey. Yani önüne yeni görüntüde bir şey getirdik.
Hı hı.
Yani sizin evde yaptığınız bu değildi.
Ona özel değil, standart.
Aynen öyle, herkese ne yapıyorsak onu yaptık. Ispanak böyle olmalıdır. Herkes bu şekilde yiyor ve çocuğumuz da bu şekilde yiyecektir. Ama biraz bekleyin, bir gözlemleyelim diyoruz.
Bir de şu var, sözünü yine kesiyorum. Ispanağa alternatif yok, ıspanak var.
Evet, aynen. Ve sofrada var, evet doğru, ıspanağı yiyecek yani.
Evet.
Hani ıspanak yoksa aç kalır, çorbasını içer ama o besini alamayacak sonuçta.
Evet. Yemezse aç kalacak.
Onun yerine alternatif bir sebze yok çünkü. Ne yapıyoruz orada? Biraz dediğim gibi zaman istiyoruz aileden. Grup içerisinde olmak çok önemli. Bir topluluk içerisinde olmak çok önemli.
Hmm.
Diğer arkadaşlarını gördükçe bir tabak daha alan, işte birazcık daha yemek isteyen çocukları görünce belki çocuk bir bakıyor, iki tekrar bakıyor, üçüncü de ben de bir kaşık yiyeyim diyor.
Hmm.
Bir kaşık yiyor, yani doyuracak kadar değil belki.
Hı hı.
Ama zaman geçtikçe aileler görüyor ki o bir tabak bitmiş. Sonra gelip başlıyor, nasıl yedirdiniz o ıspanağı çocuğa?
Evet. Ben inanmadım.
Nasıl yedi? Ben videosunu istiyorum diyorlar.
İşte aynen öyle yaptım. Ben gerçekten yaptım bunu.
Aynen, çok var.
Özür dilerim ama yaptım.
Aynen.
Bundan <laughs> o 12 yıl önce, şu an 15 yaşında oğlum.
Çok normal. <laughs> İstisna değilsin.
Yani hala çok seçici bir gurme bir çocuktur. Kreşe verdik. Bir de çok iri yarı bir çocuk.
Hmm.
Ama gerçekten çok iştahsız.
Hmm.
Yani hiçbir şey yemez diyoruz. Bu mu diyorlar, çocuk iri yarı. Bir gün gittim, her seferinde diyorlar ki çok iyi yedi ama inanmıyorum.
Hmm.
Yok canım diyorum, bu çocuk yemiyor ki.
Evet, evet. Onu çok söylüyor.
Sonra bir gün öğle yemeği zamanında gittim ve beni videonun karşısına oturttular.
Aynen.
Yani oradaki kameranın karşısına. Benim oğlum pazı yedi ya.
Aynen öyle.
Benim orada gözlerim doldu ve yaptığım hatayı orada bizzat anladım.
İnanamıyorlar sonra.
Tabii o zaman bu kadar da tecrübeli değildim.
Hmm. Tabii.
Anne olunca da istediğiniz tecrübeniz olsun. Onun psikolojisi de farklı.
Evet, o da var. Tabii tabii, anne olmak daha farklı.
O pazıyı yediğinde ben ağladım yani.
Aynen, aynı şeyleri bütün hani ailelerde, velilerde yaşıyoruz.
Hepsi yaşıyor.
Aynen, o çok normal.
Hatta şöyle oluyor, hani o tabii orada ıspanağı o şekilde yiyince ailede tabii şansını denemek istiyor. Ispanağı evde yapmak istiyor. Ama ne oluyor? Bazen yemiyor çocuk evde annenin yaptığı ıspanağı.
Evet, evde yemiyor, orada yiyor. Ya da komşuda yerler ya.
Aynen öyle. Ya da evet, aynen öyle. Ne oluyor mesela? Aşçıdan tarif isteyen veliler çıkıyor mesela.
<laughs> Halbuki alakası yok.
Hiç alakası yok. O sizin hani demin bahsettiğimiz ortam, besleme şekliniz tabii orada onlar da çok devreye giriyor.
Evet. Ve net kurallar belki de.
Aynen öyle. Yani orada yiyorsa sonuçta belli bir süre sonra evde de yemeye başlıyor.
Evet. Ben vermeyin yemiyorsa dediğimde ama nasıl aç bırakayım doktor hanım diyorlar.
Evet.
Halbuki kurallar olduğunda çocuklar çok daha rahat hissediyor. Kendi güvende hissediyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu yemek yemezsen eğer şu saate kadar yemeğimiz yok gibi bir kural koymak kötü ebeveynlik değil.
Evet. Evet, evet. Tabii. Kesinlikle değil. Yani kural koymayı her zaman önemsiyoruz. İşte o yüzden zaten o abur cubur konusunu da kesmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü çocuk hani hadi bugünlük yesin bir bisküvi dediğimizde ertesi gün de aynı şey. Kuraldan çıkmış oluyor.
Tabii.
Çocuğa neyi öğretiyoruz? Arada bir ben yemek yerine bisküvi yiyip karnımı doyurabilirim mi öğrenmiş oluyor.
Hı hı. Zaten o ona çok çekici geliyor.
Aynen. Tabii bir bisküvi mi ya da işte bir çikolata mı, ıspanak mı?
Tabii bisküvi mi ıspanak mı yani?
Aynen, ıspanak da görüyoruz.
<laughs> Ispanağı da bugün.
<laughs>
<laughs> Yani brokoli mi sebze mi vesaire işte biz ıspanak selam olsun buradan Temel Reis'e Safinaz'a.
Aynen, aynen. Herhangi bir sebzeden bahsediyoruz. <laughs> Aynen, aynen öyle oldu direkt. Dolayısıyla hani kural tabii ki bir rutin oluşturmak demin de söylediğimiz gibi beslenme alışkanlıklarının en önemli temellerinden bir tanesi.
<laughs> Evet, evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Didemciğim zaten seni çok özlemişim. Çok güzel hasret giderdik.
Ben de aynı.
Hem de çok akıcı, çok güzel anlattın annelerimize.
Teşekkür ederim.
Bizimle beraber olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Beni davet ettiğin için, bu konuyu da birlikte konuştuğumuz için çok teşekkür ediyorum.
Her zaman, her zaman. Çünkü biz CİCİ DOKTORUM TV ve CİCİ Doktorum dergisi olarak bir olayı tek boyutlu ele almıyoruz.
Hı.
Bunun fizyolojik durumunu, psikolojik durumunu her yönüyle, yani annenin yerine koyup empati yapıyoruz, doktorun yerine koyup empati yapıyoruz. Her yönüyle ele almaya çalışıyoruz.
Tamam.
Bu multidisipliner bir şey. Sadece iştahsızlık vitamin vermekle ya da çocuğu zorlamakla çözülmüyor.
Çözüm.
Bunun ciddi bir buzdağının altında psikolojik etmeni var.
Kesin.
Özellikle buna seninle parmak basmak istedik. Evet, ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Cici Doktorum TV'de farklı konuları farklı açılardan ve farklı bir sürü uzmandan dinleyebilir ve her seferinde eminim ki ya evet ben de yaşamıştım diyebilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Çocuksu günler diliyorum. Bu.
Çok güzel.
Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Çok iyiydi. Çok iyi.